Dünya çok gürültülü değil mi? Kalbimizin sesini duyamayacak kadar meşgul, ruhumuzu susturacak kadar hızlı bir hayat yaşıyoruz. Ama bir yerlerde hala sessizliğin içinde Allah'ın kelamını fısıldayan bir ses var. O ses çağlar ötesinden geliyor. Ve o ses sana diyor ki, ey kulum, kalbinin bana dönme vakti geldi. İşte bu kanalda o sese kulak veriyoruz. Her videoda bir ayetin hikmetini, bir surenin sırrını, bir peygamberin sabrını dinliyoruz. Ruhumuzu arındırıyor, kalbimizi Kur'an'ın nuruyla besliyoruz. Bu sadece bir video kanalı değil. Bu, kalbini Rabbine yaklaştırmak isteyenlerin buluşma yeri. Burada ne izlersen seni dünyadan koparmaz. Tam aksine seni Rabbine bağlar. Çünkü biz izlenen her saniyenin, söylenen her aminin, yapılan her paylaşımın bir hayra dönüşebileceğine inanıyoruz. Belki sen sadece bir videoyu paylaşıyorsun. Ama o videoyu izleyen biri kalbinde tövbe ediyor. Bir diğeri Allah'ı hatırlayıp gözyaşı döküyor. Ve sen farkında olmadan o hayrın bir parçası oluyorsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Kim hayra vesile olursa o hayrı işleyen kadar sevap alır. Müslim, İmare 189. O halde düşün. Bir beğeni, bir paylaşım, bir yorum bile belki bir kalbin kurtuluşuna vesile olacak. Senin o küçük hareketin ilahi bir zincirin ilk halkası olabilir. Bu kanalda sadece dinlemiyoruz, düşünüyoruz, hissediyoruz, öğreniyoruz ve Rabbimize daha da yaklaşıyoruz. Kur'an'ın ayetlerini sadece ses olarak değil, bir çağrı olarak duyuyoruz. Ey insan! Unutma, sabreden ben seni unutmadım. Bu söz Sâd suresinde yankılanıyor. Hazreti Davud'un gözyaşında, Hazreti Eyyub'un sabrında, Hazreti Süleyman'ın teslimiyetinde gizleniyor. Ve biz bu hikmet dolu sureleri dinledikçe şunu fark ediyoruz. Kur'an sadece okunmak için değil, yaşamak, anlamak, hissetmek için gönderildi. Eğer sen de kalbinde o sesi duyuyorsan, ruhunu dinlendirmek, Allah'ın kelamını hissetmek ve her videoda biraz daha manevi derinliğe inmek istiyorsan, burada doğru yerdesin. Gel, birlikte Rabbimizin kelamında kaybolalım. Her amin bir duaya, her beğeni bir sadakaya, her paylaşım bir hayra dönüşsün. Çünkü burada yapılan her şey rızayı ilahi için.